Geldim yine. Bugün PKX'e yeni bir güncelleme gelmiş. Hele gökyüzüne bakın. Gökyüzüne ne oldu acaba? Ben önceden bir baktım, çok fazla şeyler değişmiş. Aslında yalan değil, pek değişmedi ama paketler falan değişti biraz. Müzik de değişti, iyi, iyi olabilirdi. Girdik. Baksanıza şuraya. Flicker. Flicker ne yapıyorsun yine ya? Aferin sana. Onları yenebileceğini mi düşünüyorsun lan sen? Admin onlardan kat kat daha güçlü. Bence. Kimseye paketlere hiç bakmadım ben. Yani oyun geldi de hiç paketlere bakmadım. Pek şeyler değişmiş ama bu falan gelmiş yine. Ay, iyi. Oo, sanki Cadılar Bayramı gibi. Oo, güzel. Güzel güzel. Gotik paketi falan diyor. Kara kedi paketi diyor. Arkadaşlar bunun şerifine ben şunu alacağım. Ohahaha. Ay çok güzel bir özelliği var bunun ha. Ben buna hiç bakmadım. Lan bu ne? Korktum lan. Bu gerçek Flicker değildir herhalde. Buralara bir şeyler falan değişmiş. Yukarıya bakalım. Yukarıda bir şeyler değişmemiş. Değişmiş değişmiş. Şuraları falan rengi farklı. Bir de çok uzaktan bakacağım ben. Şöyle hangisini alıyorduk? Uçağımızı alalım gemimizi. Bakalım çok uzaktan böyle bir bakalım bir ilk önce. Bekle bakalım. Şuraya kadar gidelim. Ama bayağı bir değişim yaratmış. Bir de yeni mini oyunu gösteriyorum. İle laboratuvar. Monster laboratuvar. Çok güzel. Yay. Özlemiştik gibi. Desene. Ay çok özlemediniz mi arkadaşlar? Ay sadece 3 kişi mi var ya? Daha fazla kişiler geliyor. Galiba şunun 6-7 kişi falan vardır herhalde. Herkes yavaş yavaş geliyor. Arkadaşlar aramızda galiba en zengini. Bu en zengini. Görüşür Flicker'ın planlarının içinden kitaplarını bul. Evet, canavar Flint'i. Ya unuttum iyice arkadaşlar ben. Bayağıdır oynamıyorum yani, bir 2-3 ay olmuştur yani. Ben bu kanalı 3 aydır kullanıyorum yani.
Bir şeyler yok değil mi burada? Şuradan birisi falan gelir diye buraya saklanayım ben. Şuradan gel. Hah. Yani inşallah yakalanmam. Burada bir şey yok. Yani buraya boşuna gitmeyelim. Buradan gidelim. Hayır, bir yerlere geldi. Saklan saklan. Ben ne yapacağım? Nerede? Şuraya. Ya ne oldu böyle? Aa. Aa, ne oldu? Ay yanlışlıkla şuraya bastım galiba. Şunu ben bir alıyorum. Tamamdır. Vallahi korktuğum an bu tuşa basarım ha. Şuraya bir bakalım, burada bir şey yok. Ya hadi bir hızlı olun birazcık. Yetişemeyeceğiz. Lan bu nasıl bir yürüyüştür? Hadi hadi, iki tane kaldı son. İki tane, iki tane. Oo, şurada bir tane daha var hemen. O ben alırım abicim. Ama şu mekik alacak gibi gözüküyor. Mekik aldı. Bravo bravo. Başka birisi aldı herhalde. Evet. Başka bir. Aa, çok uzakta bir şey daha var. Onu ben almaya çalışacağım. Yani böyle şey falan gözükürse de anında buna basıp götürecek. Şöyle hemen koş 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 koş. Yakınlaştım. La ben alacaktım lan. Ben alacaktım. Hadi bakalım, biz kazanacağız arkadaşlar. Bu başından beri belli sanki. Evet. Biz kazandık. Ha ha ha. Ha, biz kazandık ha. Ha. Herkes <laughs> zor diyor. Arkadaşlar. 20. bölümde bu arada ultrasonik şeyler var. 20. bölümde ultrasonik şeyler olabilir arkadaşlar. Cadılar Bayramı veya yılbaşı güncellemesi gelecektir kesin. Ben kesin aralığa kadar yani böyle çok PKXD videoları çekmiyorum. Yani artık her zaman güncelleme geldiğinde çekiyorum. Yani öyle. Gerçek Eylüller mi? Yanlış. Yanlış. Eylül'e bir 00 yazalım bakalım çıkacak mı? Eylül.
0 0 0 0 evet. Arkadaş yok. Aa, o zaman farklı bir numaradır arkadaşlar. Arkadaşlar şurayı bir yerde bir inceleyelim. Woohoo! Aa, yeni kamplar yerinden gelmiş. Mantan orada yine. Mantan ne yapıyorsun burada? Ne konuşuyorsun yine? Ekip mi? Arkadaşlar yeni kostümler geliyor olabilir. Yeni çok önemli şeyler. Bu Blue Flame Turbo şarjlı araba mı? Uf, yalnız çok güzel. Yalnız o kadar güzel ki. İnanamıyorum yani, o kadar güzel bir şey ki. Şuradan şunu almayı düşünüyorum. Çok güzel bir şey gibiydi yani, ben alıverdim ve ben ne olduğunu bilip bilmedim. Şimdi hemen korsanım. <laughs> Arkadaşlar şöyle gemimizi de şey yapalım da bekle. Gemi. Şöyle. Ya aynı anda olmuyor mu? Küstüm ha. Çetinçayımı beğendin ama. Hadi gel, binecek misin yoksa? Ama bilmezsen bilme. <laughs> Bu bomba gönderiyor yalnız. Kulağımın zarı patladı. Eylüllerle konuş. Yani buradan daha net bir şekilde görebiliriz neler geldi. Nimda zırhı gelmiş. Okey. Tamam, ben Nimda zırhı giyeyim. Nimda bizim takımda mı? Herhalde bizim takımda. Evet, bizim takımda Nimdoş. Şunu hemen giy. Oy Nimdoş. <laughs> Şuradan 1, 2, 3. Ohu. Şimdi ne yapalım ne yapalım. Burada selamlar. Bişu.
Back dollar probably flowers. Aa, yine bunları topluyoruz. Her hafta sürpriz bir kutu, bir zırh parçasına sahip olacak. 5 gün sonra buna sahip olacağım ben. Güzel bir şey, güzel bir şey. Bak, daha yeni mi gösteriyorsunuz bunu? Çoktan geldi güncelleme. Yani 6 saat önce gelmiştir. Ben bunu saat 6'da çekiyorum ama olsun. Aslında saat 6'da çekiyorum ama neyse. <laughs> Oo, sen de mi Nimda'sın? Mış mış mış, sen de mi Nimda'sın? Ben de Nimda olayım o zaman. Hello. Selam. Hey. Ha, seni buldum ben. Ben de telefona bakıyorum. O kızı tak. Bana cevap falan veriyor. Gitti lan. Ben de geliyorum. Ne dedi? Gitti mi? Saçını kestiriyor. Ya ne yapayım ben senin saçını? Hacker gibi olacağım bir keresinde böyle bir şey olmuştu gerçekten. Aa, ben de diyeyim. <laughs> İyi ben de diyeyim. Şurada bir yerde kapatayım. 999 6800 saat sonra. Ne oluyor kız burada? Ana, burada canavar varmış vallahi. Arkadaşlar şurada videonun sonunu bitirelim bence artık. Evet arkadaşlar, bir videomuzun da sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Görüşürüz. Bye bye. Bye bye.